Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Can Meşe. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu videoda arkadaşlar evimizin oradaki harman dediğimiz alanı, hani buraya otlarımızı getiriyorduk da onun patozunu yapıyorduk ya arkadaşlar. O alanın görmüş olduğunuz gibi arpalar vesaire dökülenler nasıl yeşerdi. Bizim kepçeyi getirdik. Burada işimiz yarım kalmıştı arkadaşlar. Parke taşıyla döşeyecektik. O zamanlar yağışlar vesaireler müsaade etmemişti bize. Şimdi yukarıda bir alana parke taşımızı döktük. Evimizin keza burada da hemen benim görmüş olduğunuz arkamda da bakın ileride de parke taşımız var. Bundan burayı parke taşı yapacağız. Yani kışın buralarda örneğin ineklerimize bir şey vermek istediğimiz zaman çamurdan vesaireden hareket edemiyoruz açıkçası. Şimdi Allah'tan kepçemiz de var. Getirdik. Daha önceden video kayda girecektim. Ekipmanları kepçeyle falan taşıdık böyle. Traktöre pek fazla gerek duymadan. Fakat yapamadık. Abimle ikimiziz şu an. Babam da henüz gelmedi. Şimdi buranın ufaktan yüzünü temizliyor abim. Göstereyim sizlere de. Görmüş olduğunuz gibi yüzünün pisliğini kaldırıyoruz. Buraya şimdi kum sereceğiz. Yani tesviyesini yapacağız. Amacım samanlık tarafına suyun birikmemesi, bir de bu tarafa birikmemesi ve ortada. Yani tamamıyla dışarıya, kapı tarafına akmasını istiyorum. Suyun burada birikmemesi için. Şimdi onun tesviyesini de Cem Bey'e bırakacağız. Dedim bakalım ne kadar uzmansın makine kullanımında görelim. O da dedi yüzünün pisliğini alalım. Meyil dedi diğer tarafı olmasın dedi. Dedim tamam. Şimdi yüzünü temizliyor. O kalan pisliği de buraya basarız. Üzerine de bir güzel kum serdiğimizde, toprak serdiğimizde gayet de güzel olur. Zaten zemin sert. Güzel, Cem Bey iyi çalışıyor. <laughs> Şu görmüş olduğunuz lovu, silindiri ve şeyi aldık arkadaşlar. Kepçeyle. Sonra bir tane burada uzun bir ağacımız vardı. Onu aldık. Ben kepçeyle de çalışıyorum. Ön tarafı çok basit gibi gözüküyor ama tabii yani abim kadar uzman değilim ama arka tarafıyla daha iyi çalışıyorum ben de. Bayağı eğlenceli oluyor bir şeyleri yıkmak, kazmak, dökmek, ne bileyim. Bu arada milli sporumuzu da sizler aracılığıyla gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz hafriyat işi kepçe izleme bizim milli sporumuzdur. Örneğin bir köye gidiyoruz işe çalışmaya. Yani köyde ne kadar nüfus varsa amcaların hepsi toplanıyor. Abimden daha çok operatör oluyorlar.
Bence bunu alalım.
Evet.
Bunu buraya basmayalım. O getirdiğimizden koyalım.
Tamam, bunu da giderken yukarıya dökeriz.
Olur olur.
Tamamdır.
Saatini tuttun değil mi?
<laughs> Saatle çalıştığı için diyor, saatini diyor tuttun değil mi diyor.
Şimdi dediği gibi arkadaşlar yok ben dedim yani burun basarız buraya ama o da gerek yok, atalım. Dedim tamam o zaman. Bazı işlerde teslim olmak gerekiyor arkadaşlar. Yani şimdi ne kadar fikir yürütürsem yürüteyim abim kadar bu konuda tecrübem yok. Yani uzmanlık, liyakat burada ortaya çıkıyor işte. Yani ben hayvan beslemeyi biliyorum örneğin bakımını. Abim de onu bilmez. Şimdi o da burada bunu yapalım dediği zaman biz de diyoruz tamam. Çünkü sabahtan akşama kadar bu işlerle uğraşıyor. Biraz daha o bizden öngörülü olabiliyor yani. Yine bakın ufak tefek oraların tesviyesini onu yapıyor. Sanırım bunu tercih etmemesindeki sebep yani görmüş olduğunuz o çimen pek fazla taşın altında mukavemet sağlamayabilir. Bu sebepten ötürü yani sert zemini bulmak için yapalım demiş olabilir. Şimdi oradaki pislikleri kaldıracağız. Kış geliyor. Şimdi şey yapıyoruz. Etrafı artık toparlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Kış geleceği için çevre düzenlemesi. Yani dışarıdaki işlerimizi bir an önce bitirmenin telaşındayız. Neticede kışın hava soğuk oluyor, yağmur oluyor, kar oluyor. Hiçbir şekilde çalışma yapılmıyor. Bu sebepten ötürü bir an önce bu işlerin toparlanması gerekiyor. Ondan sonra istirahate çekiliyoruz. Kovayı kaldır abi. Abi traktörü getireyim mi şimdi?
Yok yok abi.
Hadi bakalım. Babam da inekleri götürmüştü arkadaşlar. Daha gelemedi. Diyoruz herhalde mantar topluyor. Bu ara maşallah doğada çok güzel mantar oluyor. Şey oluyor. Çise yağdığı için arkadaşlar güneş de açıyor. Büyüklerimiz çok iyi bilir. Yani daha önceden köyde, Anadolu'da yaşayanlar. Hafiften böyle bir nemli bir ortam olduktan sonra ve güneş çıktıktan sonra hemen mantar oluşabiliyor. Yukarıdaki tarlamızda bizim yonca tarlamızın içerisinde bile mantar yetişmiş. Gayet de lezzetli oluyor. Babam da muhtemelen bulduğunu topluyordur. Cem Bey sanırım bunu buraya yedirecek. Yok pardon. Burayı tıraşlayacak. Dalmadı bebeğim.
Çok güzel. Oraya mı basacak acaba? Ben de atacaksa şey atsın diyecektim ama bayağı da şey var. Şu arada bir tane taş var. Şu eldivenimi bir takayım. Bu da güzel oldu ya. Yedirecek galiba gide gele buraya. Mısır silajını da kepçemizle sıkıştırmayı planlıyoruz arkadaşlar. Bu alana bir bölme yapacağız. Silaj piti gibi. Daha sonra kepçemizin arka kovasıyla ön kovasıyla üzerine gide gele gide gele sıkıştırmayı planlıyoruz. Kendi kamyonumuzla getireceğiz. Ortalama bir 40 ton almayı planlıyorum. <laughs> Yapma. <laughs> Böyle kepçeciler arkadaşlar canı sıkıldığı için kendilerini bu konularda geliştiriyorlar. Örneğin
Babamın premium evladı.
<laughs> şeyi anlatıyorum.
Ne yapıyorsun?
Diyorum kepçecilerin diyorum canı sıkıldığı için diyorum böyle şeyler yapıyorlar. Bir tane vardı ya abi, kazı yaparken birisi arka kovayla arkadan itiyordu adamı <laughs> kuyuya. Ne yapıyoruz şimdi böyle?
Yo yo, bunu öylesine attım oraya da. Buna bir şey yapmadık. Ya bence bu zemin sağlam değil yani. Bu iyi bir şey değil bu.
Allah Allah.
Yukarıdan getireceğimizden koyalım altına.
Tabii canım, yine üzerine serelim diyorsun sen değil mi? Ha biz de öyle dedik de.
Tabii tabii.
Onu nasıl yaparız peki?
Oradan doldurup getireceğiz. Buraya dökeceksin sen traktörle buralara. Sonra taşı şuranın içine aktaracaksın. Sundurmanın altına.
Elle çalışacağız.
Ne yapacaksın?
Ya <laughs>
Her şeyi kepçeden mi bekliyor?
koca makinemiz var, yine bize elle iş yaptıracak.
Hayır, buraya yıkacaksın ki çıkan malzeme, yani altındaki kalan toprak lazım olacak bize.
Tabii tabii. Ha tamam, bizim de ilk dediğimiz oydu ya.
Tamam mı? Anlatmak istediğim olay o. Şimdi ben oraya nasıl geçip çalışacağım?
Okey o zaman. Tamam doğru. Buraya damperleyeceğiz. Taşlarımızı ayıtlayacağız. Toprağa tesviye yapacaksın sen.
Ya taşları şuraya aktarırsın.
Aynen.
Toprağın sonra buraya tesviye yapılır. Sonra döşenir.
Tamam.
Sonra taş oradan buraya çekilir.
Aynen öyle. Ne yapalım? Gidelim biz seninle o zaman.
Ne, babam neredeymiş?
Babam da yukarıdan aşağı gelecek. Aramadım daha henüz. Nerede bilmiyorum.
Şurayı çekmiyoruz mu?
Abi oradaki taş komple. Önce biz toprağa getirip serelim. Taşı buraya koyalım. Ondan sonra orayı buraya aktarırız. Önce şuranın toprağını bir serelim. Taşı getirelim yukarıdan da. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biz şimdi çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik şimdi bir sıra taşımızı yükledik. Şimdi şey yapıyoruz traktöre. Abi kurda ağzını yavaş yavaş aç, öyle boşalt. Aç aç. Aç. Yatır. Temiz. Daha önceden buraya kamyonumuzla getirmiştik. Hatta ben burada kaza yapmıştım. İşte kamyonu burada yatırmıştım arkadaşlar. Yağmurlu bir gündü. Şu yoldan aşağıya indim. Buralarda kaydım vesaire oldu. Yani kendimi zor bela attım. Neden buraya attım? Abimle daha önceden biz burayı indirdiğimiz için o güvenceyle buraya yanaşmıştım. O günde yüküm sol tarafa yüklenmişti. Meyil de biraz sol tarafa. O yüzden kamyon devrildi burada. Çok ilginç bir deneyimdi. Yani çok tuhaf bir andı. Yani saniyelik her şeyi düşündüm o anda. Ama bütün tedbirlerimi aldım kendime zarar vermeyecek şekilde.
Devirmek istiyorsan kepçe de var.
<laughs> Kepçeyi devirmeye şey ister ya, maharet ister herhalde. Gerçi kamyondan daha kolay devrilir ha.
Tabii. Baba
Arka bom çok ağır. Yani her yerde ona göre ayar yapmak gerekiyor. Baba sen bir dinlen, çekil. Orayı bir seri seri atalım. Şimdi olay da bu arkadaşlar. Buradan tak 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 kepçemizi atıyoruz. Traktörümüze yüklüyoruz. Neden traktöre yüklemiyorsunuz direkt diye soracak olan arkadaşlarım var ise eğil kalk, eğil kalk daha çok yoruyor. Bir de psikolojik olarak hemen bir kepçe daha yükleyeceğiz. Maksimum 3 kepçede traktörün römorku doluyor zaten. Ondan sonra şey yapacağız. Hemen hızlı bir şekilde doluyor. Şimdi devam ediyoruz çalışmaya. İlerleyen zamanlarda yine çekeceğim videoyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, traktörle ilk seferimizi yapıyoruz.
Nerede ya?
Şeyde, harmanda. Malzemeleri kaldırırken kullandık.
Buralara mı diyor?
Aynen baba ya, bak şurası. Kepçeyi getirmişken diyorum arkadaşlar bu yolun buraya biraz kum dolduralım diyorum da. Şurada da bir taş vardı. O taş da çok yerli bir taş. Ya bu yapacağımız iş hem bize hem komşularımıza toplumsal fayda getirecek bir iş. Köy işleri, evin oraları toparlıyoruz işte arkadaşlar. Mükemmel bir sonbahar günü. Alevim yaralı.
Suyu da aktarayım mı Can?
Abi bak üzerinde kilit. Ben bunu şuraya döksem sen bunun üzerine aktarabilir misin? Veyahut buraya mı dökelim? Buraya döksem sen böyle böyle kendine yol açıp şu tarafa şu tarafa ittirebilir misin?
Dedim de makineyi sabah çıkartacağım, kesmeyin lastikleri.
Ya ona göre ayarlayacaksın işte arkasıyla buradayken.
Az daha ileri aldım motoru, ben şu kilidine bir aktarayım.
İyi tamam. Evet arkadaşlar şimdi yer dar olduğu için yine bir uygulama yapmak zorundayız. Ilgım. Anne ne yaptın? Tamam tamam. Onu atarız. Şimdi ben traktörü biraz ileriye alacağım. Ondan sonra düzenlemeyi yapacağız arkadaşlar. Ilgım'la annem bana gülüyor.
Sanırım yeter. Sizce bu taş bu alana yeter mi arkadaşlar? Bu da görmüş olduğunuz alana yeter mi? Mustafa Kemal! Abimin en küçük oğlu Mustafa Kemal. Sizce o görmüş olduğunuz taş ve traktörün üzerinde biraz var. Ve şu ilerideki taş bu alana yeter mi? Biz yetmeyeceğini düşünüyoruz ama bilmiyorum. Hayırlısı Allah'tan. Bugünü de böyle bitirdik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bizim hafriyat makinamız da var, kamyonumuz da var. Yani biz sadece hayvancılıkla uğraşmıyoruz. Aynı zamanda hafriyat işiyle de uğraşıyoruz arkadaşlar. Bilmeyenlerin bilgisine. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.